Arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergeleri okutuyorum.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na Gölcük Yeni Devlet Hastanesi. İlk ihalesi iki bin on altıda yapılan ve bitiş tarihi iki bin on sekiz yılı olarak belirtilen Gölcük Devlet Hastanesi'nin inşaatı ancak iki bin on sekiz yılında başlamıştır. Aradan dört yıl geçmesine rağmen hastane inşaatının tamamlanmamasıyla ilgili halen belirsizlik söz konusudur. Geçtiğimiz aylarda hastanenin inşaatının tamamlanması ve hizmete başlaması konusunda Kocaeli milletvekillerinin de müjde verdiğini biliyoruz. Halkımızın bir an önce faaliyete geçmesini özlemle beklediği hastanenin ihalesi son olarak yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinde yapılmış ve teklif veren istekli çıkmaması nedeniyle iptal edilmiştir. Bu süreçte ihalesi eksiklerin giderilerek tamamlanması ve hizmete gireceği tarihin belirsizliğini koruduğu Gölcük iki yüz elli yataklı Devlet Hastanesi ile ilgili tarafımıza sözlü ve yazılı olarak bilgilendirmeyi arz ve talep ederiz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına ÖZGÜR YILMAZ, Pınar Nark, Engin Taşdemir.
Ee, Sağlık Müdürlüğü'nden bilgi alıp yazılı cevap verelim.
Şehirler arası otobüs terminali yapımı. Yeni Gölcük Otobüs Terminali'nin on sekiz Nisan iki bin yirmi iki ve yirmi Haziran iki bin yirmi iki tarihlerinde yapılan ihaleleri çeşitli nedenlerle iptal edilmiştir. yirmi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde teklifen yaklaşık maliyetin ve ayrılan ödeneğin çok üzerinde olması, Haziran yirmi iki bin, iki bin yirmi ikideki ihalenin ise ihaleye geçerli teklif veren istekli çıkmaması nedeniyle iptali gerçekleşmiştir. Otobüs terminalinin hali hazırda belirlenmiş yeni ihale tarihi bulunmamaktadır. iki bin yirmi iki mali yılı performans programında tamamlanması hedefi konulan terminal ile ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin ihalenin yeniden düzenlenmesiyle ilgili çalışmaları var mıdır? Yapım ve bütçesine ilişkin belirlenen yeni takvim var ise terminalin tamamlanması için düşünülen tarih ne zamandır? Bu nedenle Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın konuya uygun yapılacak çalışmaları tarafımıza sözlü veya yazılı olarak bildirmesini arz ve talep ederiz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına ÖZGÜR YILMAZ, Pınar Nark, Engin Taşdemir.
Balamir Bey,
dokuz Eylül'de ihale tarihimiz var mevcut başkanım.
otuz Eylül'de ihale, dokuz Eylül'de ihale edilecek yeni tarih.
dokuz Eylül. Tekrar ihale edeceğiz başkanım.
Tamam. Yazılı da cevap verelim ayrıca.
Devam ediyorum. Kavaklı Sahili Beyoğlu Deresi. Gölcük ilçemiz sınırları içerisinde bulunan Beyoğlu Deresi'nin özellikle Kavaklı sahilinden denize döküldüğü alanda çevre kirliliği devam etmektedir. Bahse konu alanla Kasım iki bin on dokuzda kirlilik, Nisan iki bin yirmide gübre, gübre atığından kaynaklı sorunları Büyükşehir Meclisi'nde ve iki bin yirmi iki İ S U Genel Kurulu'nda gündeme getirmiştik. Yaptığımız incelemelerde bölgede İ S U ve Büyükşehir Belediyesi'nin çalışma yaptığı, derenin denizle buluştuğu alanda ve kıyı şeridinde kirliliğin devam ettiği, aşırı şekilde çevreye koku yaydığı ve yaşanan kirliliğe rağmen vatandaşların ve özellikle çocukların denize girdiği gözlemlenmiştir.
Konuyu her ne kadar meclise taşımış olsak da Büyükşehir ve İ S U'nun çözüm noktasında yeterli olmadığı hali hazırda ekte sunulan fotoğraflarda da görülmektedir. Konuyla ilgili şunları öğrenmek istiyoruz. Bu alanda deniz suyundan alınan bir analiz sonucu var mıdır? Bu alanda K B B ve İ S U olarak yapmayı düşündüğünüz bir çalışma olacak mıdır? Halk sağlığının risk oluşturduğu bu alanlarda herhangi bir tedbir almayı düşünüyor musunuz? Bu nedenle Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın konuya uygun yapılacak çalışmaları tarafımıza sözlü veya yazılı olarak bildirme yapması arz ve talep olunur. Cumhuriyet Halk Partisi adına ÖZGÜR YILMAZ, Pınar Nar, Engin Taşdemir.
Gökmen Bey, Ali Bey bilgi verecek durumda mısınız yoksa yazılı mı verelim?
Başkanım yazılı olarak veririz ama şu kadarını söyleyeyim. Şu an için sürekli olarak takip ediyoruz zaten Beyoğlu Deresi'ni. Beyoğlu Deresi müferit zamanlarda birkaç defa e, o bahsedilen yazılı e, soru önergesinde belirtildiği gibi e, kirlilikler oldu. Onlarla alakalı gerekli müdahaleler ve gerekli ceza işlemler yapıldı ve sıkı bir şekilde de takip ediyoruz. Ama son zamanlarda hani bu bahsedilen şikayetlerle alakalı bir durum bizim tarafımızdan gözlemlenmedi. Ama onunla alakalı tekrar bakarız sahaya. Gerekli bilgilendirmeyi de yazılı olarak da veririz.
Son durumu bilgilendirelim.
Tamam başkanım.
Ali Bey, sizde bir bilgi var mı?
Tamam.
Biz takip ediyoruz başkanım oradaki temizlikleri.
Sayın Başkanım.
Şu an için e, bizde programımızda herhangi bir şey görünmüyor.
Özgür Bey buyurun.
Sayın Başkanım, e, takip edildiğinin farkındayız. Sürekli biz de takip ediyoruz. Ancak e, Nisan ayında ve Haziran ayındaki İ S U Genel Kurulu'ndan sonra da biz takipteyiz. Önergemizin ekindeki fotoğraflar bu sabah saat on bire aittir. E, halihazırda buranın çözüme ulaşmadığını, belediyenin ve İ S U'nun çalışma yaptığını belirtmişiz. Ancak şu anda çalışma yapıldığı süreçlerde dahi burada denize giren çocuklar var. Buradaki suda neyin olduğunu, ne olduğunu, sahilin ne şekilde olduğunu fotoğraflarda gösteriyoruz.
Tamam.
Bunları şey yapmak istemedik açıkçası. Hali hazır fotoğraflardır. Ee, bürokratlarımızın dediği şekilde değil şu anda.
Denetim yeterli değil diyorsun.
Denet, Sayın Başkanım, denetimden ziyade daha bitmemiş çalışma.
Evet.
Çalışmanın bitmediğini düşünüyoruz. Sahildeki atıkların, çöplerin hala devam ettiğini, gübre atıkların dahi devam ettiğini, orada kaldığını görüyoruz. Fotoğraflarda da var ama bir nebze kokuyu da, görüntüyü de kabul ediyoruz ama
Şimdi ama gü- gübre atığı, gübre atığı şey ya, yani kaçak yaptığı bir şey vatandaşın. Onu denetim dışında bir şey mi?
Başkanım o üç ay oldu ama bizden daha önemlisi burada şu, e, şu anda bu sabah saat onda dahi fotoğraflar sekiz on tane çocuğun denize girdiğini Sayın Başkanım. Yani yarın bu çocuklarda herhangi bir enfeksiyon, herhangi bir rahatsızlık olduğu zaman e, neyle karşılaşacağız? O yüzden bunun en azından tedbir alınması, en azından bu denizdeki suyun analizinin neticelenmesi veya buranın temizlenmesinden sonra belki o çocuklar oraya girme imkanı varsa girsinler. Yoksa bence halk sağlığı açısından öncelik sağlamamız lazım.
Tamam. Tamam değerli meclis üyem. Ee, orada ayrıca e, tahlili yapalım. Eğer bir sakınca varsa denize girmek yasaktır vesaire gibi e, yazılar asalım. Bir de oraya bir e, güvenlik görevlisi